Umut sen kal.
Gelseydim başkomiserim.
Şimdi gece gece tedirgin etmeyelim insanları.
Emredersiniz.
Hayırdır inşallah. Erkan, oğlum arkadaşın falan mı gelecek?
Açma, açma sakın.
Ne oldu?
Ya açma diyorum, soru sormayı bırak. Kimseyi de içeri alma.
Ne oluyor oğlum? Komşu falan gelmiştir. Niye böyle konuşuyorsun sen? Misafir nerede? Tuvaletten de çıkmış.
Yok misafir falan. Kimse gelmedi buraya, anladın mı? Aç, kimse gelen geri gönder.
İyi akşamlar.
Buyurun, iyi akşamlar.
Hatırladınız mı beni?
Ne işiniz var sizin burada?
Birkaç soru soracaktım.
Bunca yıl geçmiş, rahat bırakın artık beni. Sorusu olan kapıya dayanıyor ya.
Nasıl yani? Başka biri mi geldi?
Yo, olmadı. Lafın gelişi öyle.
Oğlunuz evde mi peki?
Oğlumla ne ilginiz var sizin?
Birkaç sorum olacaktı.
Ben zamanında bütün soruları cevapladım. Bir de oğlumu bu işe karıştırmayın sakın.
Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Onun bu meseleyle bir alakası yok. Evde de yok zaten. Oğlum ne yapıyorsun?
Sessiz ol, sessiz ol, sakin ol, bir şey yok anne.
Kadını niye bağladın?
Öyle gerekti.
Kapıdaki polis seni soruyor. Sen burada kadını bağlamışsın, elinde silah. Ne oluyor oğlum?
Sus, sus, sus.
Bırakalım kadını. Bak başımız belaya girecek.
Olmaz, bırakamayız.
Kötü bir şey yapmadın değil mi Erkan'ım? Ne olur bir delilik yapmadığını söyle bana. Hadi gel bırakalım bu kadını.
Olmaz, olmaz, artık çok geç. Bırakırsak bizi yakalar. Tüm plan mahvolur.
Ne planı oğlum?
Babamı hapisten kurtaracağım. Sonra hep birlikte buradan gideceğiz.
Babam mı? Oğlum senin baban öldü.
Nermin, arama izni çıkartıp acil buraya gelin.
Açma. Sakın açma. Sakın açma.
Açmazsak kapıyı kırar girerler içeriye.
Açarsak da bizi yakalarlar.
Bak şöyle yapalım. Sen burada bekle sakince. Ben gideyim konuşayım. Belli ki gitmeyecek adam açmazsam.
Tamam. Tamam git, git konuş gitsin buradan.
Niye geldiniz yine?
Evde kimse var mı?
Kimse yok, yalnızım dedim.
Çekil önümden!
Oğlum kaç geliyor.
Çekil lan! İpek! İpek! İpek iyi misin? İpek duyuyor musun beni? İyisin. İyisin. Geliyorum hemen. Gel lan buraya!
Dur! Kaçma! Kaçma! Dur! Bırak silahını! Bırak silahını! Hata yapma, bırak silahını.
Ambulans çağır Umut.
Vuruldunuz mu?
Ben iyiyim.
Aklı karışmıştır onun. Kötü biri değil benim oğlum.
İpek!
Ne yaptınız oğluma? Nerede oğlum?
İpek! İyi arabada görebilirsin. İyi misin?
Çok şükür yarabbim.
İpek. İyisin iyi. Kaç bu? Bu kaç? Kaç bu?
Benim başım dönüyor.
Hobi Hanım. Dedik sana. Hadi kalk bakalım gel.
Oo.
Oha.
Başım çok fena.
İyi tamam biraz kal böyle.
Başkomiserim nerede?
İçeride.
Her şey normal görünüyor ama yine de bir tomografi çekilmesi lazım.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Endişelendik sizin için.
Öyle mi? Her dediğini yapmasaydın da endişelenmeseydik Umut Efendi.
Ben sizin başınıza bela oldum galiba.
Hayır.
Evet. Evet. Neye hayır? Nasıl hayır yani? Evet.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.